Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz elhamdülillah. Şimdiki dersimizde iklabı görmüş olacağız. İklab örnekleriyle inşallah başlayalım. Evvela iklab nedir? Nasıl okunur? Nasıl yapılır? Bunu bir öğrenelim. Sonra uygulamalı olarak görelim. Tenvin yani iki ötre, iki üstün, iki esreden sonra ya veya cezimli nundan sonra B harfi gelirse tenvin veya cezimli nun mim olarak mim harfine çevrilerek okunur. Örneğin min beyne, min beyne diye yazılan bir kelime mim beyne diye, yani nunun mime, buradaki nunun mime dönüşmesiyle okunur. Yazılışı bu şekildedir, okunuşu bu şekilde olur. Diğer örneklerimizde de görmek istersek min ba'di, min ba'di kelimesi mim ba'di diye okunur. Yani nunumuz mime döner. Semi'un besirun dediğimiz kelimemiz semi'un be, semi'un besirun nunun mime dönmesiyle okunur. Leyun bezenne, leyun bezenne kelimemiz de aynı şekilde leyun bezenne, leyun bezenne diye okunur. Evet, örneklerimizle devam edelim. Leim beseta, leim beseta, kullum bima, kullum bima, qariben ba'iden, qariben ba'iden, kelamun beliğun, kelamun beliğun. Evet kıymetli kardeşlerim, tenvini gördüğünüz gibi mime çevirdik. Kelamun beliğun şeklinde okuduk. Am besarin, am besarin, enbiyâun. Evet, burada iklabımızı yaptık. Nunu mime çevirdik. Aynı zamanda buradaki meddi munfasılımızı da uygulamış olduk. Meddi muttasılımızı da uygulamış olduk. Enbiyâun Bagyen beynehum bagyen beynehum ve men belagha ve men belagha tünbitu tünbitu avanun beyne avanun beyne ayatin beyinatin ayatin beyinatin validetun bivelediha validetun bivelediha meta'an bil ma'ruf meta'an bil ma'ruf gurfetun biyedihi gurfetun biyedihi min baqliha min baqliha am am balighihi am balighihi. Elhamdülillahi Rabbil alemin.